Genk'in kalecisi de Ersin Destanoğlu, Genk'in yedek kalecisi de Ersin Destanoğlu. Bu oyun bozuk ha. Şakasız bu oyun bozuk. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle beraber PES yirmi beş kariyerimize devam ediyoruz. En son bölümde neler yapmıştık öncelikle bir hatırlayalım onları sizlerle beraber. Bu arada oyun ekranımız gelirken siz de lütfen bir beğenin, bir abone olun lütfen. Son bölümde zaten sadece üç maç yapmıştık. Antalya'ya karşı bir sıfırlık zor bir galibiyet almıştık. Eyüpspor'a karşı bir sıfırlık zor bir galibiyet almıştık. Galatasaray'da iki sıfır yenilmiştik Süper Kupa'da. Bugün transfer döneminin son günü. Bir tane sağ bek indirmek istiyorum çünkü sağ bekimizde çok büyük bir sıkıntı var. Sağ bekimiz yok. Takımda hala sağ bek almıyor. Taylan Bulut aldılar ama Taylan Bulut oyunda olmadığı için ben onu alamıyorum maalesef. Ee, El Bilal Toure'yi aldılar. Biz Toure gelmeden önce Iheanacho'yu indirmiştik. Toure'ye de gerek yok şu an takımda. Thiago Jolo'ya getirdiler. Thiago Jolo aslında olabilir. Ee, ama bu dönem değil. Önümüzdeki dönem Thiago Jolo'yu alabiliriz. Şu an ben sadece bir tane sağ bek istiyorum. Hemen bir sağ bek arayışına çıkalım. Burada kiralık listesine bakacağım. Kiralık ya da paramız yeterse bir tane sağ bek alalım ve bu transfer dönemini bitirelim. Ve sağ bekimizi buldum. Sağ bek için Wolverhampton'dan Pedro Lima. on sekiz yaşında henüz. Henüz on sekiz yaşında çıtır Brezilyalı sağ bek. Kiralıyoruz. Beğenirsek opsiyonunu kullanıyoruz. yirmi yedi milyonluk biz kaç on beş milyonluk bir opsiyon koyduk. yirmi yedi milyon pazar değeri var. Şimdi kiralamak için on dört milyon veriyoruz. Deneyelim. Yani olursa olur, olmazsa da yerine illa birini buluruz. Pedro Lima on sekiz yaşında çıtır, mükemmel bir sağ bek. Takımımıza hoş geldin Pedro. Hmm, Milot Rashica'ya teklif gelmiş. Rashica'nın teklifini kabul edeceğim. Rashica'yı çünkü takımda hiç kimse istemiyor. yirmi beş milyonluk mükemmel bir teklif bu arada. Ben bunu hiç görüşme yapmadan kabul ediyorum. Rashica'nın yerini Cerny ile doldursak mı acaba? Paulista'ya da bir teklif geldi. Paulista'nın teklifini kabul edip Jalo'yu da çekmek var. Paulista bir sene daha dursun. Şu an Rashica'mız yok. Bir Cerny indirelim mi? Yedek olarak. Ya da El Bilal Toure'ye getirelim kiralık olarak. Oynatalım sağda solda. El Bilal Toure bir sene kiralamaya çalışalım. El Bilal Toure'ye şöyle bir teklif yapıyorum. Yine bir sene kiralık. Ardından opsiyonunu kullanabileceğimiz bir teklif. Kabul ederlerse El Bilal Toure'yi indirelim. Hem santrafor yedeğimiz olur hem de sağ açık yedeğimiz olur. El Bilal Toure'ye yapılan teklif kabul edilmedi. İmzalayamıyoruz maalesef. El Bilal Toure kabul etmedi. O zaman son olarak Cerny'ye gidelim. Cerny'yi direkt satın alalım ya. Transfer görüşmelerine başla. Cerny'ye yirmi beş milyonluk bir bonservis veriyoruz. iki milyon da maaş veriyoruz. Eğer kabul ederse Cerny bizden biri olacak. Son saatler artık. Rachid Ghezzal'ı yetiştirdiğimiz gibi Boşluğu Cerny'yi yetiştirebilir miyiz? Ve kabul etti. Cerny artık Beşiktaşlı. Hemen kabul edersek şuradan. Bilal Toure kabul etmemiş. Cerny kabul etti. yirmi beş milyona direkt bonservisiyle aldık Cerny'ye. Bölüme de hızlı bir başlangıç yaptık. İnşallah böyle devam eder. Güzel galibiyetler alalım. Yeni transferlerimizi cuk oturtalım. İlk maçımız bu arada Gent'e, Genk'e karşı. Avrupa'da ilk maçımıza çıkıyoruz. Bu arada Beşiktaş'ta yani abi konferansını nasıl elinebilirsin ya? O La Sen midir, La, La Zona mıdır nedir? Abi onu da bir zahmet yen ya kanka. Yani onu yen ya. Solskjaer'i kovdular zaten. Ben çok severdim. Çok iyi hocaydı ama bazı çiçekler bazı topraklarda açmaz. Sergen hocam geri gelsin. Ben Sergen hocam geri istiyorum.
Avrupa'da ilk maçımız öncesi kadromuz bu şekilde. Gayet güzel bir kadromuz var. Genk'i yeneriz bence. Hemen geçelim maça ve görelim. Genk'in kalesinde kim var? Genk'in kalesinde Ersin Destanoğlu var beyler. Ne alaka? Oğlum Ersin benim takımımda. Abi Ersin burada. Genk'in kalecisi de Ersin Destanoğlu. Genk'in yedek kalecisi de Ersin Destanoğlu. Bu oyun bozuk ha. Şakasız bu oyun bozuk. Şu an üç tane Ersin Destanoğlu var <laughs> oyunda. Hemen başlayalım maça. Formalarımız da gayet güzel. Ve karşılaşmaya başlayan taraf Beşiktaş. Başladık şu an. Salih Uçan. Sarne. Orkun. Sarne Akgit. Sarne aktı. Sarne yaparsın ortayı. Sarne ortaladı. Abraham vurdurmadılar Abraham'a. Abraham'a vurdurmadılar. Kanat değiştirme düşüncesi, Salih girdi araya. Sancho. Sancho'dan Abraham'ın önünde çok güzel pas. Tammy Abraham. Sancho. Sancho'dan Abraham'a doğru tekrardan. Abraham dar açı. Abraham vurdu kaleci. Çok güzel geldik be. Salih. Salih Uçan bir şut. Az farkla çıktı bu arada o top. Çok az farkla dışarıya çıktı. Orkun. Orkun'dan Svensson'un önünde güzel pas. Svensson yaptı ortasına. Tammy Abraham vur artık. Yani gol atmamız gerekiyor bu maç. üç puanla başlayalım yani. Serne. Rafa. Iheanacho. David Aşvili'nin önünde güzel pas. David Aşvili. David Aşvili bitir. David Aşvili. Beşiktaş forması ilk golünü Genk karşısında atıyor. Dakika seksen. Yine çok zor bir galibiyet. Hala ya dur, henüz kazanmadık ama yani kazanma ihtimalimiz yüksek. Iheanacho'dan mükemmel bir pas David Aşvili'ye. David Aşvili offside'da değil. Çok da sert vurdu. Ve bir sıfır öndeyiz. Iheanacho mükemmel pas yalnız. Tam zamanında. Tam zamanında mükemmel bir pas. David Aşvili on sekiz numaralı formasıyla Beşiktaş öne geçiriyor. Hoca bitir. Yine bir sıfırlık sakin, relax bir galibiyet alıyoruz. Bu arada grubumuzdaki diğer takımlarda Bilbao, Brøndby, yani Bilbao zorları, Brøndby'de yeneriz herhalde. En son F M'de böyle dedim ve Brøndby'ye yenilmiştim. Sonraki maçımız Bodrumspor'la, hemen Bodrum kadromuzu ayarlayalım. Bodrumspor maç öncesi kadromuz bu şekilde. Iheanacho on birde, David Aşvili on birde, Kenan Roy on birde. Arkalarında Rafa Silva, Kartal Kayla, Ndidi, Jurasek, Uduokhai, Tayyip Tala, Pedro Lima ve Ersin Destanoğlu. Yani Genk kadrosunu full artı full değiştirip güzel bir kadroyla yine çıkıyoruz sahaya. Hemen başlayalım maçımıza. Bakalım neler olacak. İnşallah bir sıfır kazanmayız. İnşallah farklı bir şekilde kazanırız. Amin. Abi sahaya girişimize baksana. Şu maçı kazanmama gibi bir imkanın yok ya.
Kartal aşkıyla ölmeye geldik Beşiktaş. Gücüne güç katmaya geldik. Formanda ter olmaya geldik. Beşiktaş seninle ölmeye geldik. Beşiktaş. Hemen başlayalım maça. Iheanacho. Kartal. Pedro'dan Kenan Arroyo'ya. Bu arada sağ kanatımız gencecik çocuklara emanet. Bakalım neler yapabilecekler. Iheanacho. Davidashvili. Davidashvili vurdu Gökhan Akkan. Gaza geldim abi. Davidashvili geçen maç bir şey yaptı beni. Cezbetti. Hacı Osman. Muhammed Gökdeniz. Gökdeniz çok güzel bir orta. Mükemmel bir şut Can Keleş'ten ama direkte patlıyor o top. Can. Onu atamayacağın da neye atacaksın Can? Davidashvili. Davidashvili. Vurmadı. Pedro Lima. Pedro Lima vurdu kaleci Gökhan. Udoka yine indirdi. Ndidi. Kartal. Davidashvili'ye güzel pas. Davidashvili. Arroyo. Iheanacho. Iheanacho vurdu Gökhan. Abi Kenan Arroyo mükemmel bıraktı Iheanacho'nun önüne. Iheanacho yakın köşeye. Çok sert vurdu ama Gökhan affetmedi. Bak bak. Abi çok güzel çıkartıyor Gökhan. Helal olsun. Rafa. Arroyo. Arroyo'dan Ndidi'ye güzel pas. Ndidi yerden orta çabası. Pedro Lima'da kaldı o top. Pedro Lima. Pedro Lima vurdu asfaltla dışarıya. Orkun yaptı ortasını. Musrati yükseldi. Musrati vurdu asfaltla dışarıya gitti. Muçi güzel aldık. Ernest Muçi. Sancho'nun önüne. Sancho. Davidashvili. Davidashvili bitir. Davidashvili. Davidashvili. Dakika doksan yine kurtarıyor. Yine kurtarıyor. Yine kurtarıyor. Muçi güzel bastı aldı. Sancho'ya bıraktı. Sancho. Davidashvili'ye aradan çok güzel pas. Davidashvili yakın köşeye mükemmel bıraktı. Ve bir sıfıra geçiriyor Beşiktaş'ı. Dakika doksan. Davidashvili vurur mu? Vuramadı. <laughs> Davidashvili vurdurmadılar ve bir sıfır kazanıyoruz yine. Dakika doksanda attığımız golle bir sıfır bitiyor maç. Bu maç çok çok daha iyiydik. on iki tane şut çekmişiz. altısı kaleye bulmuş ve bir tanesi de gol oldu. Davidashvili de maçta adamı seçilmiş. Fenerbahçe yine yenmişler oğlum. Fener'e ne oluyor? Mourinho birazcık sıkıntı herhalde. Fener şu an on dokuzuncu. Sonraki rakibimiz Hatayspor. Hatay da ligden düştü. Bodrum da düşmüştü. Bodrum bizi çok zorladı. Hatay da bizi zorlayabilir. Ve Bodrum'un forvetinde Vincent Aboubakar var. Korkmuyor değilim. Davidashvili yine on birde. Serne, Muçi, Orkun, Wilfred Ndidi, Rıdvan Yılmaz, Udoka, Necip, Pedro Lima, Mert Günok olarak çıkıyoruz biz de. Hemen geçelim maçımıza. Aboubakar bakma bana öyle. Mindiak.
Pedro Lima alamadı. Abdülkadir parmak vurdu, Mert Günok çıkar. Çok güzel çıkardı. Çok güzel çıkardık. Diak. Calvo. Serni güzel aldık. Abraham. Çok güzel aldı önüne Tammy Abraham. Tammy Abraham'la geliyor Beşiktaş. Abraham döndü. Davidaşvili'ye. Davidaşvili, Davidaşvili! on ikinci dakikada Beşiktaş'ı bir sıfır öne geçiriyor. Zuriko Davidaşvili. Çok güzel gol oğlum, bu ne? İlk defa bu kadar erken gol bulduk beyler. Tammy Abraham. Kendisinin gidemeyeceğini anladı. Döndü. Davidaşvili'ye verdi. Davidaşvili gelişinde çok sert vurdu yerden. Mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol. bir sıfır öne geçiyoruz. Davidaşvili takımı taşımaya devam ediyor. Davidaşvili. Serne. Serne. Serne vurdu direkt. Davidaşvili. Ernest Muçi döndü. Vurdu kaleci. Davidaşvili'nin önü bomboş. Davidaşvili. Davidaşvili çevirdi içeriye. Ernest Muçi. Mükemmel bir gol geliyor. Ve artık ikinci golümüzü atabiliyoruz. Birazcık geliştirdik kendimizi. bir sıfırdan çıktık, iki sıfır oldu. Henüz daha dakika otuz yedi. Bu maç farka gider beyler. Davidaşvili'nin mükemmel asisti. Ernest Muçi'den de güzel bir gol geldi bu arada. Davidaşvili yerden sert çevirdi. Ernest Muçi. Çok güzel bir şut. Davidaşvili kontrol etti. Abraham'a bıraktı. Abraham. Serne. Serne vurdu kaleci Emir. Çok güzel çıkardı Emir. Uzun bir top Abdülkadir'den. Abubakar vurur mu? Vuramadı. Ama Okoronkwo döndü vurdu Mert. İkinci hamlede aldı topu eline. Lamin Diak. Uzun bir top. Abubakar bu arada geldi aldı. Abubakar. Vurdurmayın. Mert Günok çıktı aldı kalesinden. Ernest Muçi'den Davidaşvili'nin önünde güzel pas. Davidaşvili. Davidaşvili çevirdi. Tammy Abraham vurdu kaleci Emir. Ve maç bitiyor. Hatayspor'u deplasmanda iki sıfır yeniyoruz. Büyüyü bozuyoruz. Davidaşvili'den de bir gol bir asist var. Maçın adamı Davidaşvili'dir büyük ihtimalle. Aynen, maçın adamı Davidaşvili. Fenerbahçe'ye bakmak istiyorum. Fenerbahçe yine yenilmiş. Kayserispor üç atmış Fener'e bu sefer. Konyaspor maç öncesi kadromuz bu şekilde. Abraham çıkardım, İhanet oynatıyorum. Davidaşvili de çok yorgun. Çok yorgun olduğu için Sancho başlıyor orada. Hemen geçelim maçımıza. Hızlı bir başlangıç yapar mıyız? Hızlı bir başlangıç yapar mıyız? İhanaço vurdu. Kaleci çıkardı. Salih ayak koy artık o topa. Faul. Melih İbrahimoğlu. Endao. Umut. Döndürmeyin Umut'u. Umut'u döndürmeyin. Umut döndü vurdu Tayyip Talha yine. Uzaklaştır şu topu beyler. Uzaklaştırın Rıdvan. İhanaço. Aradan Sancho'nun önünde mükemmel bir pas. Jadon Sancho. Dar açı. Jadon Sancho vurdu kaleci Deniz. Guilherme Sitya.
Rafa Silva. Taç. Sitya. Rafa Silva. Serni. Vur oğlum preseyi. Serni vurdu. Serni mükemmel bir gol. Rafa Silva'nın asisti. Serni'nin de Beşiktaş forması ilk golü. Oğlum ne güzel gol. Çok güzel plase fas. Amına koyayım. Çok güzel fas aldı top. Bir gole bir bak. Rafa verdi Serni'ye. Serni döndü. Vurdu. Mükemmel bir gol abi. Bu gol bana gezdelandırdı. Bu golü bana gezdelandırdı. Guilherme Sitya topun gerisinde. Çok tehlikeli bir nokta. Sitya atar mı atar. Sitya kaleye doğru. Barajdan. Ersin. Gerek var mıydı öyle bir şey Ersin? Umut. Aleksic. Umut Nayır düşüncesi. Ersin çık. Ersin çıktı aldı. Oo, Umut çok güzel kaçtı arkaya. Abraham. Abraham bıraktı Arroyo tekrar. Demir Ege. Abraham. Rıdvan. Rıdvan Yılmaz vurdu Deniz. Abraham. Serni. Vur. Serni vurdu az farkla dışarıya. Rakip yarı sahada basıyor artık Tayyip Talha. Demir Ege çok güzel müdahale hocam. Hocam mükemmel müdahale. Topa vuruyorum direkt. Hızlı başlattı bu arada. Çok tehlikeli bir pozisyon. Çok tehlikeli bir pozisyon. Kaleciyi açıyorum, açmıyor. Uduokhai topu bıraktı gitti. Tunahan dakika doksanda beraberliği getiren golü atıyor Konyaspor adına. Bak. Burada ne Uduokhai gidiyor, ne Rıdvan gidiyor, ne Ersin gidiyor. bir bir dakika doksan. Abraham. Kenan Arroyo. Abraham. Serni'ye güzel pas. Serni bitir. Serni! doksan artı üç. Dakika doksanda yedik. doksan artı üçte attık. Serni. Of, yeni transferler şov yapıyor abi. Çok korktum puan kaybedeceğiz diye ama Serni yine ipten alıyor bizi. Kenan Arroyo. Arroyo'dan Abraham'a. Abraham bıraktı Serni'ye mükemmel. Serni çok sert vurdu. Ağlar yırtılmış adeta. Deniz çıktı orada. Kaptıracağız diye çok korktum ama tam zamanda vuruyor Serni. Yalnız Abraham'ın pası mükemmel. Bak Deniz zıplamış. Of. Abi puan kaybediyorduk. Az kalsın puan kaybediyorduk. doksan artı üç hoca bitir. Bitir hoca bitir. Hoca bitir. Hocam bitir. Ve maç bitiyor. otuz dörtte Serni attı. Dakika doksanda yedik. doksan artı üçte bir daha attık.
Mükemmel bir maçtı. Abi puan kaybedeceğim diye çok korktum. Ama Cerny maçın adamı olmuş. Fenerbahçe'ye bakacağım sadece. Fenerbahçe Fenerbahçe Gaziantep'le berabere kalmış. Yine puan kaybetmiş. Bilbao maç öncesi kadromuz bu şekilde. Takımın hepsi mükemmel. Yani mükemmel kondisyonu var şu an. Formları falan çok iyi. Bilbao çok zor bir rakip. İlk mağlubiyetimizi Bilbao karşısında alabiliriz. Ama ilk mağlubiyetimizi Galatasaray karşısında aldık. Yani bir, bir mağlubiyette Bilbao'ya karşı alabiliriz. Ben buna hak veriyorum. Ama yani hedefimiz tabii ki de kazanmak. Puan kaybedersek üzülmeyiz. Yani bir de İspanya deplasmanı çok zordur abi. Biz Bilbao'ya dört attık eyvallah da. Rafa. Rafa'dan Iheanacho'ya doğru. Iheanacho. Vur. Iheanacho vurdu attı. Henüz dördüncü dakikada öne geçiyor Beşiktaş. Kelechi Iheanacho. Onun da Beşiktaş forması ilk golü. Rafa Silva'nın asisti. Iheanacho'nun golü. Toni Kroos'un bildiği topraklar. İspanya'dayız. Ve bir sıfır öne geçiyoruz. Abi çok sert vurdu Iheanacho be. Bravo be oğlum. Mert. Cerny'yi görür müyüz buradan? Mert'ten Cerny'ye doğru güzel bir pas. Cerny aldı topu önüne. Cerny. Orkun'a doğru bir pas. Orkun. Davidaşvili. Davidaşvili. Bir şut geldi Davidaşvili'den kaleci. Svensson. Cerny. Bir şut da Cerny'den. Cerny vurdu. Cerny vurdu attı. Dakika on iki. Beşiktaş farkı ikiye çıkartıyor Cerny'nin golüyle. Abi Cerny ile bunu yapacağız o zaman. Cerny ile hani ceza sahasının köşesinden plaseyi vuracağız. Svensson Cerny'ye bıraktı. Cerny. Aynı nokta yine. Mükemmel bir plase, mükemmel bir ayak. Davidaşvili. Akoğlu. Orada Cerny'nin önü bomboş. Ama sen nereye attın? Cerny al onu. Oy. Çok sert bir müdahale Paulista'dan. Kırmızı kart. Sarı kart. Orada topsuz alanda çok sert girdim. Bak top yok ayağında. Ben bayağı sağlam daldım oraya. Laque. Jurasek. Mükemmel getirdi. Ceza sahasına girdik. Jurasek çıkardı. Orkun Kökçü. Orkun Kökçü vurdu. Direkten döndü. Cerny. Yerden orta. Iheanacho vurdu kaleci. Niko. Orkun. Geldi aldı. Verdi Davidaşvili. Güzel de bir pas Iheanacho'ya. Iheanacho. Cerny'ye doğru. Cerny. Bir fake. Cerny ikinci bir fake. Çıkardı geriye. Iheanacho. Rafa Silva. Rafa Silva! üç sıfır. Dakika kırk sekiz. Farkı üçe çıkartıyor Beşiktaş Rafa Silva'nın golüyle. Çok güzel vurdu. Ricardo Quaresma misali. Trivelas'ıyla farkı üçe çıkartıyoruz.
Cerny burada. Iheanacho'ya bıraktı. Iheanacho, Rafa Silva. Rafa Silva mükemmel bir şut. Hiç kimse beklemiyordu Rafa'nın şut atmasını. Bunu sadece ben biliyordum. Bir de Allah biliyordu. Iheanacho çok güzel pas. Rafa Silva ayağının dışı. Canımızın içi be oğlum. Cerny'nin önüne güzel pas. Cerny. Orta gelir mi? Cerny ortaladı. Davidashvili. Vurdurmadılar Davidashvili'ye. Lekue. Hop. Lekue'den çok güzel bir pas. Iñaki Williams indirdi. Orkun Kökçü. Rafa. Cerny. Cerny'nin arkasına düştü o top. Alır mıyız? Ne yaptın dayı? Korkuyorlar şu an. Bilbao çok korkuyor. Ndidi. Rafa. Iheanacho vur. Iheanacho. Dört dedik. Rafa Silva'nın asisti. Iheanacho'nun ikinci golü. dört sıfır. Bilbao'yu parçalıyoruz adeta. Dur ben bir Paulista'yı çıkartayım. Paulista'dan korkuyorum şu an. Uzun bir top. Uduokhai indirdik. Mustafa. Mustafa'dan Cerny. Cerny'den Arroyo. Arroyo çok güzel geçti. Keny Arroyo vurdu direkt. Mustafa dönen top Mustafa Erhan Hekimoğlu bitiriyor. beş sıfır. beş oldu beş. Oğlum çok güzel şutlar. Keny Arroyo vurdu, direkten döndü. Mustafa Erhan Hekimoğlu. Boşta kalan topu, boşta kalan kaleye işte böyle yolluyor. Keny Arroyo çok sert vurdu. Olmadı. Ama arkasında Mustafa var. Mustafa affetmez öyle pozisyonda. Bak şurada Arroyo'nun çalımı da çok hoşuma gitti. Cerny mükemmel pas. Arroyo mükemmel geçti o dört numaraya. Çok da güzel vurdu ama olmadı. beş sıfır. Mustafa Erhan Hekimoğlu ilk golünü atıyor Beşiktaş formasıyla. Bunlara bir tane de frikikten atar mıyız ya? Orkun. Çok vurdum. Çok vurdum. Çok vurmamışım. Of. Orkun mükemmel bir şut. Direkte patlıyor. Çok uzaklardan. Çok güzel bir şut. Direkt. Orkun işte böyle üzülüyor pozisyona. Çok güzel vurmuşuz lan. David Raya. Raya değil oğlum bu kaleci. Sancho. Sancho'nun pası geçmedi. Necip. Alamadık. Sanchez. Çok güzel Svensson. Svensson. Keny Arroyo. Paredes. Uzun bir top. Udoka indirdi. Orkun. Orkun'dan Keny Arroyo doğru. Arroyo. Aldı top önünde Keny Arroyo. Arroyo ile geliyor Beşiktaş. Keny Arroyo. Arroyo. Çevirdi. Mustafa Erhan Hekimoğlu kaleye giriyordu topla girmedi. Cerny Mustafa çıkardı. Ne oluyor? Nasıl bir pozisyon bu? Cerny vurdu. Arroyo çarp.
Arroyo'ya çarpıyor. Mustafa'ya çarpıyor ve top dışarıya çıkıyor. Son dakikalarda farkı altıya çıkarmaya, altı sıfır yapmaya çok yaklaşmıştık ama Mustafa Erhan Hekimoğlu izin vermiyor ona. beş sıfır. Mükemmel bir maçtı. Ve işte goller. Dakika dörtte Iheanacho ile öne geçiyoruz. on ikide Svensson'un asisti, Cerny'nin golü. kırk beş artı dörtte Iheanacho'nun asisti, Rafa Silva'nın golü. altmış birde Rafa Silva'nın asisti, Iheanacho'nun golü. Ve dakika yetmiş sekizde Mustafa Hekimoğlu'nun golüyle maçı beş sıfır bitiriyoruz. Brøndby de bu arada Genk'i yenmiş. Şu an gruplarda biz lideriz zaten. Korkumuz yok. Oyuna da alıştık. Herkese tıklatıyoruz. Fark ettiyseniz oyuna alıştık. Herkese tıklatıyoruz. O zaman bu bölüm burada kapatalım. beş sıfırlık mükemmel bir galibiyetle bırakmak isterim. Ee, beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok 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 iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.